رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما.
Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah, emme ba'd. Abiler, öncelikle Allah Azze ve Celle Ramazan ayımızı mübarek kılsın. Allah Azze ve Celle bizleri bu aydaki bütün hayırlara muvaffak kılsın. Ümit ediyorum ee, bu şevkimiz, bu arzımız teravih namazıyla alakalı, cemaat namazıyla alakalı. Ümit ediyorum Ramazan sonuna kadar devam eder. Allah için devam ettirin kardeşler. Ee, İblis lanetli bir varlık. İlk etapta bizler ibadete yöneldiğimizde, bir ibadeti yapmak istediğimizde ee, çok böyle direkt bize o ibadetten alıkoyma noktasında büyük bir çaba sarf etmez. Ama süreçte bir ibadet monoton bir hale geldiğinde iblis yolumuza çıkar ve bizi o ibadetten alıkoymaya çalışır. Ki bundan dolayı bizler teravih namazlarına her yıl başladığımızda genelde böyle kalabalık oluyor, alt kat üst kat dolu oluyor. Ama Ramazan sonlarına doğru, ortalarında özellikle sonlarında son on gün geldiğinde tekrardan yine insanlara bir şevk, bir yönelme oluyor ama Ramazan'ın ortalarında şöyle beş günden on günden sonra genelde her yerde, yani her yerde ve ne yazık ki burada Malatya'da bizim kardeşlerimizin arasında da bu şevkte, bu arzuda ciddi bir azalma oluyor. Allah Azze ve Celle bizleri hayırlara muvaffak kılsın. Allah Azze ve Celle Ramazan'ın bütün güzelliklerine, bütün hayırlarına bizleri muvaffak kılsın ve Ramazan'dan sonra da tertemiz bir şekilde çıkmış olan kullarından kılsın. Kıymetli kardeşlerim, inşallah Allah Azze ve Celle nasip ederse Ramazan boyunca da ben sizlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisinden haber vermek istiyorum ve bu hadis üzerinde İnşallah böyle şerh gibi değil de e, genel bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Allah Azze ve Celle benim için de sizin için de faydalı kılsın. Ee, özellikle üzerinde konuşmak istemiş olduğum, bilgilendirme yapmak istediğim hadisler abiler, İmam Nevevi'nin kırk Hadis adlı kitabında geçen hadislerdir. İmam Nevevi e, o kırk hadis diye bir kitap telif etmiş kardeşler. İçerisinde toplamda, yani normalde kitabın ismi kırk hadistir ama içerisinde toplamda kırk iki hadis var. İmam Nevevi böyle bir kitap telif etmişler ve bu kitap insanların arasında çok fazla yayılmış. Günümüze kadar çok fazla ilim meclislerinde insanlara, halka karşı okutulan önemli bir kitaptır diye zannediyoruz. Çünkü çok önemli hadisleri ihtiva etmesinden dolayı. kırk hadis, niye kırk hadis abiler? Öncelikle niye kırk hadis denilmiş, niye kırk hadis şeklinde toplanılmış? Çünkü hem İmam Nevevi kendisi şu hadisten etkilenmiş, hem de insanlar etkilensinler, insanlar buna yönelsinler, insanlar bu amele daha fazla muvaffak olabilmek için elinden geleni yapsınlar diye İmam Nevevi şöyle bu, bunun üzerine böyle bir çalışma yapmış. Şöyle bir hadis üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet olundu ki aleyhissalatü vesselam dedi ki, ümmetimden kim kırk tane hadisi ezberler, İslam'la alakalı, diniyle alakalı kırk tane hadisi ezberlerse mahşer gününde Mahşer gününde alimler ve fakihlerle beraber haşrolunur dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmetimden kim kırk hadis ezberlerse. Ben de inşallah Allah nasip ederse yani şöyle Ramazan sonuna kadar istiyoruz ki kırk tane hadisi açıklayalım ama e, Ramazan biliyorsunuz yirmi dokuz gün veya otuz gün belki hepsini açıklamayabiliriz. Ama sizlere buradan nasihatım olsun, Allah için günübirlik ezberleyebildiğiniz kadar ezberleyin veya yetiştiremezseniz Ramazan'dan sonra kırk hadis şeklinde özellikle İmam Nevevi'nin böyle ihtivasını yapmış olduğu bu kırk hadisi inşallah ezberlerseniz ümit, ümit ediyorum ki sizin için dünyada ve ahirette büyük bir güzellik olur. Kıymetli abiler, kırk hadisle alakalı birinci hadisi İmam Nevevi şöyle şu hadisi zikrederek başlamışlar. Aleyhissalatü vesselam şöyle söyledi kardeşler. Ömer İbnül Hattab'ın rivayet etmiş olduğu hadise. Ömer İbnül Hattab'ın radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiş olduğu hadiste İmam Buhari ve İmam Müslim tahricini yaptılar bu hadisin. Aleyhissalatü vesselam şöyle söyledi kardeşler. Dedi ki İnnemel a'malu binniyat. Muhakkak ki ameller niyetlere göredir. İnnemel a'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma neva. Ve her insan için niyet ettiğinin karşılığı vardır. Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasuluhu fehicretuhu ilallahi ve rasulih. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى دُنْيَا يُصِيبُهَا اَوْ اِمْرَأَةٍ يَنْكِحُهَا فَهِجْرَتُهُ اِلَى مَا هَاجَرَ اِلَيْهِ. Kimin de hicreti dünyaya veya bir kadına, kadınaysa onun hicreti dünyaya ve o, veya o kadınadır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Nevevi birinci olarak bu hadisle başladı kardeşler. Niyet hadisi diye meşhur olmuş olan bir hadistir bu. Bu hadis çok önemli bir hadistir abiler. İmam Ahmet bu hadis için dedi ki bu İslam İslam'da ilimlerin üçte birlik kısmını oluşturur. Bu hadis İslam ilimlerinin üçte birlik kısmını oluşturur. Niye? Çünkü muhtevası çok geniştir kardeşler. İnnemel a'malu binniyat. Muhakkak ki ameller niyetlere göredir dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Şevkani bununla alakalı sözlerde, nakillerde bulunmuştur. İslam'da, İslam ilimlerinde dinin üçte birini bu hadis oluşturur demiştir İmam Şevkani. Veya daha niceleri kardeşler bu hadisin önemiyle alakalı, bu hadisin faziletiyle alakalı kitaplarında uzun uzadıya konuşmuşlardır. Bu hadis önemli bir hadistir kardeşler. Önemli olduğundan dolayı İmam Buhari sahihine bu hadise başlamıştır. İnnemel a'malu binniyat. Muhakkak ki ameller niyetlere göredir. İmam Buhari bu hadise başlamış abiler sahih kitabına. Veya Abdülgani el-Makdisi, o da hadis kitabına kardeşler, Umdetül Ahkam kitabına bu hadise başlamıştır. Veya geçmişlerden niceleri kardeşler başlamış olduğu hadis kitaplar, kitaplarına veya bazıları fıkıh kitaplarına veya başka alanlarda yazmış oldukları kitaplara bu hadiste başlamışlardır. Niye? Önce niyetin düzgün olması lazım kardeşler. Önce insan bir amele yönelmeden önce niyeti salih olacak ki, niyeti sahih bir niyet olacak ki sondaki amellere muvaffak olabilsin. İmam Buhari Kocaman sahih kitabında yazmış olduğu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in derlemiş olduğu sahihinde niye bu hadisle başlıyor kardeşler? Kitabının başında yapmış olduğu çalışmasının baş, başında niyetini gözetiyor. Veya niceleri İmam Nevevi bakın kırk hadise bu hadisle başlıyor kardeşler. Bu hadise niye? Çünkü yapmış olduğu faziletli büyük bir amel ve bu ameli büyütecek olan şey niyettir. Siz bir amel yaparsınız, yaparsınız, yaparsınız. Aslında o amel küçüktür ama onu niyet büyütür kardeşler. Bazen de çok büyük bir amel yaparsınız, cihad edersiniz ama niyetiniz o ameli küçültür kardeşler. Çünkü niyet basittir. O kişinin yanında, bazı insanların yanında niyet basittir. Niyeti önemsizdir. Halis bir niyeti yoktur adamın. Dolayısıyla yapmış olduğu amelden ecir almaz. Kıymetli kardeşler, niyet önemlidir gerçekten. Niyetin İslam'da çok ayrı bir yeri vardır. Biz yapmış olduğumuz en basit işimizde bile niyetimizi sahih tutarsak, güzel tutarsak ondan nice ecirler alabiliriz. Ama amellerimizden önce niyetimiz sahih değilse, güzel değilse, Allah'ın rızasını ummamışsak amelin cinsi ne kadar büyük olursa olsun hiçbir ecir elde edemeyiz. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söyledi. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti vuku bulmuştur, yerine gelmiştir. Onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Ama kimin hicreti, kimin çalışmaları, kimin amelleri, kimin ibadetleri, kimin kılmış olduğu namazı dünyalıksa veya bir kadınla evlenmek içinse onun hicreti de onadır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşler, niyet önemlidir gerçekten. Niyet önemlidir. Biz buraya geldik. Burada namaz kılıyoruz, nasihat dinliyoruz, nasihat ediyoruz. Bu amelimizi büyütecek olan şey, Allah'ın katında güzel bir mertebeye ulaştıracak olan şey niyetimizdir kardeşler. Aynı şekilde çok bazen çok büyük ameller yaparsınız. Çok büyük ameller yaparız ama onun Allah katında değeri çok azdır. Çünkü niyeti zayıftır kardeşler. İnsanın niyeti zayıftır. Niyet öyle bir şeydir ki, öyle bir yeri var ki kardeşler, niyet adet olan şeyle ibadet olan şeyi birbirinden ayırır kardeşler. Bazı şeyleri biz yaparız ki onun adetten mi ibadetten olduğunu belirleyen asıl şey niyettir. Mesela kardeşler biz yıkanıyoruz, abdest alıyoruz. Eğer başında gusle niyet edersek gusül abdesti almış oluruz. Ama hiçbir şeye niyet etmezsek kardeşler yıkanmış çıkmış oluruz. Bir suya girip çıktığımızda niyet edersek gusül olmasına, bu bizim için bir ibadet olur. Ama niyet olmazsa hiçbir şey yok. Sadece yıkanmış olursunuz. Niyet adetle ibadeti birbirinden ayırır. Aynı şekilde kardeşler niyet ibadetle ibadeti de birbirinden ayırır. Mesela biz sabah namazı için kalkıyoruz. iki iki olmak üzere dört rekat namaz kılıyoruz. İkisini birbirinden ayıran şey niyettir kardeşler. İkisini birbirinden ayıran şey niyettir. Farz mı kılıyoruz, sünnet mi kılıyoruz? İkisini birbirinden ayıran şey bizim niyetimizdir. Baş, onların başında yapmış olduğumuz niyeti, niyetimizdir. Ve insanlar niyetlerine göre Allah Azze ve Celle'nin huzurunda olacaklar kardeşler. Niyetlerine göre. Veya bazı şeyleri adeten yaparız kardeşler. Onun Allah katında ibadet olması için yine, yine niyete, şart, yani niyete ihtiyaç vardır. Mesela yemek yiyoruz. Yemek yemenin başında bir insan ben yiyeyim, Yani dinç olayım, daha fazla ibadet yapayım, daha fazla Allah'ın dinine yardım ederim, yardım edeyim diye yemeğini yerse hem karnı doymuş olur hem ibadet etmiş olur. Bundan dolayı ecir alır. Ama sadece ben midemi doldurayım, karnım çok fazla acıktı, çok biraz fazla yemek yiyeyim, istediğimden yiyeyim. Sadece karnınızı doyurmuş olursunuz yediğiniz durumda. Veya su içiyoruz kardeşler, su içiyoruz. Eğer ben bir, bunu ibadet şuuruyla yaparsam hem susuzluğum giderilmiş olur hem de Allah Azze ve Celle'nin katında bu ibadet olmuş olur. İnnemel a'malu binniyat dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Muhakkak ki ameller niyetlere göredir. Ameller niyetlere göredir. Bu hadis için kardeşler aleyhissalatü vesselam dedi ki فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى اِلَى دُنْيَا يُصِيبُهَا اَوْ اِمْرَأَةٍ يَنْكِحُهَا. Kimin hicreti dünyaya veya bir kadınaysa. Dünyaya veya bir kadınaysa. Bazı insanlar böyledir kardeşler. Dini başka insanların rızalılığı için yaşarlar. Dini başka insanlar kendilerini sevsin diye yaşarlar. Yapmış oldukları amelleri başka adamların gözüne girmek için o dini yaşarlar. Patronu kendisinden razı olsun diye namaz kılar. Veya falanca kadın, falanca karısı kendisinden razı olsun diye bir amele yönelir. Veya toplumun içerisinde böyle ekseri, ekseri insanlar çok çok fazladır. Veya arkadaşının zoruyla, sırf arkadaşını razı etmek için, çevresini razı etmek için, annesini babasını razı etmek için İslam'a yönelir. Böyle insanların dinden nasibi yoktur. Yapmış oldukları amelden hiçbir nasibi yoktur. Bunun için Aleyhisselatü Vesselam dedi ki kimin hicreti dünyaya veya bir kadınaysa, bir kadınaysa onun hicreti onadır. Bu hadisi şunun üzerine söylüyor Aleyhisselatü Vesselam. Mekke'den Medine'ye hani sahabeler hicret ettiler ya. Bir tane adam bir tane kadına aşık olmuştu. O kadından dolayı Mekke'den Medine'ye hicret etti. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kimin hicreti bir kadınaysa onun hicreti Allah için değildir. Onun hicreti o kadın içindir. Ve kendi için Allah azze ve celle'nin katında da hiçbir şey yoktur. Niyet farklı bir ameldir. Allah azze ve bizleri muvaffak kılsın. Bundan dolayı niyetin öneminden dolayı nice alim, nice müfessir almışlar onu kitaplarında ön sıralarda zikretmişler. İlk hadis olarak zikretmişler. İlk konu olarak zikretmişler. Veya bununla alakalı çok mutavvalatlar, çok geniş bilgiler var kardeşler. Son olarak bir hadis söyleyeyim, niyetin önemiyle alakalı bitirmiş olayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i Mace'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste dedi, dedi ki Allah birine mal verir, o malıyla infak eder. Allah birine mal verir ve o adam da malıyla infak eder ama Allah bir başkasına mal vermemiştir. Ve o da der ki Allah keşke bana da verseydi. Allah bana verseydi ben de verecektim derse bu iki kişi ecirde ortaktırlar dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu iki kişinin ecri aynıdır dedi aleyhissalatü vesselam. Hiçbir şey yaptı mı, verdi mi? Yoktu ki vere. Ama niyet etti kardeşler, niyet etti. Şayet samimi ise değilse bu Allah azze ve celle'nin katındadır bunun bilgisi. Samimi ise bu insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki veren gibidir. Bunun ecri de o sadakasını, o malını veren gibidir dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah Azze ve Celle bizleri hayırlara muvaffak kılsın. Dediğim gibi inşallah Allah Azze ve Celle nasip ederse her gün bir hadis alacağız. Böyle geniş bir tefsir değil de o hadisle alakalı genel faydalardan bahsedeceğim. Allah Azze ve Celle nasip ederse yarın da kırk hadis kitabımızdan ikinci hadisten bahsederiz. Cibril hadisi diye meşhur olan hadise Allah nasip ederse. Allah Azze ve Celle bizleri muvaffak kılsın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.